Arkadaşlar merhabalar, ben Semih ARMUTÇU. Yeni bir AutoCAD eğitim videosuyla sizlerle beraberiz. Bu eğitim videomuzda üç D Polyline komutunu işleyeceğiz arkadaşlar. Yani üç D Polyline. Bu komutumuz ne dersek arkadaşlar, burada iki boyutta işlediğimiz polyline'den aslında bir farkı yok ama bu polyline'ımız, bak ekranda gördüğünüz o polyline iki boyuttaki polyline iken buradaki polyline işte yani üç boyutlu ortamda çizeceğimiz polyline olacak. Şimdi komutu nasıl aktif hale getirebiliyorduk arkadaşlar? Buradan aktif hale getirip buradan aktif hale getirebiliyoruz bu şekilde. Bir de komut satırına komutun adını yazarak ve komutu aktif hale getirebiliyorduk. Bu kısa hatırlatmaları da yaptık. Şimdi ben komuta geçmeden önce birkaç tane ne şöyle bir rectangle alıp rectangle bunları üç boyutta yükselti hacim vermek istiyorum. Siz de benimle birlikte bunları yapabilirsiniz. Yapın. Ölçülerin önemi yok arkadaşlar. Onlara da takılmayın. İşleyeceğimiz şeyler bunlar değil. Merak etmeyin. Bunları aldık. Çizdik. Geldik extrude komuta. Hop. Seçtik. Bunu, bunu seçtik. Enter döndürelim. İş gibi oldu mu? Bence oldu. Çok güzel. Şöyle bir hacim verdik arkadaşlar. Ama hepsini aynı anda seçtiğimiz için hepsi aynı yüksek oldu. Biraz bunları düşünmek istiyorum. Kenara alalım. Gel bakalım arkadaş kenara. Çok güzel. Bu da ben bir vermek istiyorum. Müthiş oldu. Şimdi geldik yine tab menüye. Bu sefer üç D Polyline. Buraya geliyorum. Seçtim. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Çevireyim mi? Ne demek? Bir saniye. Tam beceremedik herhalde komutumuzu. Heh, komutu becermişsem niye yok? Buraya gitti anlamadım. Şunu bir sileyim izninizle. Tekrar geldim. Çevireyim bunu. Hiç artistlik yapmam. Geldim buraya. Evet. Daha böyle. Hatta böyle. Hatta da tam da alıp Yani şurada başlangıç noktası. Heh. Evet şükür. üç D aynı çizebildik. Yani gördüğünüz gibi şimdi buradan gelelim yine tab menüden bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki çizgileri, şuradaki çizgileri çiz. Üstten baktığımız için iki boyutlu olduğumuz için nasıl görüyorsunuz? Dümdüz çizgiler olarak görüyoruz. Ama bu şekilde shift'e basarak boyutlar arası geçiş yaptığımda bakın X'te, Y'de, Z'de yol aldığımızı, uzunluk olduğunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu komut aslında arkadaşlar yani iki boyutlu komut değil, üç boyutlu komutu ama draw paneli altında yer aldığı için kısa kısa helix komutunda olduğu gibi işliyoruz. Anlatmadan geçmeyin. Kafanızda acaba bunu niye anlatmadı şeklinde bir kuşku olmasın. İleride tabii ki bunlara daha ayrıntılı ve daha çok örnekle işleyeceğiz. Bunlardan merak etmeyin. üç D Polyline bu şekilde arkadaşlar. Bakın uygulaması basit. Her şeyi basit. Belki bakın bu şekilde yol çizebiliyoruz. Aslında şey mi yapsak? Bir saniye arkadaş. Bunu böyle yaptık. Bununla bir ucuna bir line çizip burada ilk defa burada deneyeceğim. Hep enter. Bakın aldım. Bu çizgimi de arkadaşlar burada yürütmüş oldum. Gördünüz mü? Yani bununla size göstermek istedim. Şöyle de bir realistik yapalım. Bakın. Burada yürütmemesinin sebebi büyük ihtimal dairenin çapı buraya büyük geldi arkadaşlar. Ondan yürütmedi ama önemli değil. Burayı görmeyin siz. Bakın. Burada bir sweep, yani dairenin çizgi üzerinde yürümesini görüyorsunuz. üç D Polyline bu şekilde arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun özetini geçmeye gerek yok. Basit. Siz de benimle birlikte lütfen bunları uygulayın. Yapamadığınızda canınız sıkılmasın. Tekrar tekrar uygulayın. Videoyu açıp baştan izleyin. Eğer çok büyük sıkıntı yaşarsanız da bir altına yorum yazın. Etiketleyin. Bu şekilde ben size cevap vereyim arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.